Yaşıyoruz. Ben ölmedim. Beni öldürmediler de yaşıyorum, yaşıyorum işte. At kıçında sinek gibi. Tövbe tövbe. Kapandı yüzümüze dergi kapakları. Bir varmış bir yokmuş olduk sağlığımızda. Şiir o yosmanın boyuna. Gazete gelene gidene başyazı. Ara ki bulasın sayfalarda şair Rıfat Ilgaz'ı. Düştükse itibardan ölmedik ya, yaşıyoruz işte. Yaşıyoruz dedik, yaşıyoruz be. Hey fincancı katırları!